Hepinize tekrardan merhabalar. Arkadaşlar, kanalıma, videoma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Küçük küçük minik minik pizzalar yapacağız. Kaşarlı ve sucuklu olacak. Vallahi çok güzel oluyor. Ben daha önce birkaç defa yaptım çocuklara. Hani böyle hem aparatif hem çabuk oluyor. Şimdi şöyle hem ön hazırlıklarını falan ayarlamadım. Şöyle hemen sizinle beraber hemen başlayalım. Malzemelerin bir kısmını yanıma aldım. Şöyle 2 bardak süt koyacağım. Sütümüz de pişirilmiş, soğutulmuş, buzluktan indirdim. Bu şekilde ben buzluğa ablamın sütünden koyuyorum. Geldiğim zaman elimin altında bulunsun diye. Şöyle bir adet yaş mayam var ama ben bunu buzluğundan indirdiğim için 4'te 3'ünü kullanacağım. Eriterek şöyle. Bir bardak da suyum var. 2 bardak süt, 1 bardak su, bir de mayamın 4'te 3'ünü kullanacağım. Birazcık mayamı eriteyim. Evet, mayamın 4'te 3'ünü kullandım. Şöyle bir parçasını kaldırayım. Daha sonra kullanırım. Erimeden kaldırdım. Şimdi ben bir elimi yıkayayım. Mayamı eritmek için. Mayamı erittim. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. 3 kaşık toz şekerimi, 3 tatlı kaşığı toz şekerimi ilave ettim. Şöyle hemen şöyle en doğalından malzemelerimi hazırlamamıştım. Dediğim gibi çabuk olsun diye. Şöyle bir su bardağı da zeytinyağımı ilave edeceğim. Evet, ellerimi bir yıkayayım. Evet. Yumurta koymayacağım. Yumurta sosuna koyacağım arkadaşlar. İçine katacağım zaman şu en son küçük küçük pizzalar yaptıktan sonra göbeğine katacağız. Yumurtasıyla sütünü tekrardan bir sos yapacağız. Hemen şuradan unumu da ölçeyim. Bismillahirrahmanirrahim. En hızlısından.
Şöyle 2, 3, dördüncüyü de aldım. Ben bu şekilde pasta börek yapacağım zaman arkadaşlar şey yapıyorum. Bimin ununu kullanıyorum. Bimin unu güzel oluyor pastalarda, böreklerde. Bimin unun baklavası da çok güzel oluyor. Deneyebilirsiniz. Şöyle 4 demiştim sanırım. 4. Şöyle 5. Dediğim gibi ikindinin çayını evin başında ikindinin çayının yanına yapalım diye düşündüm. Çocuklar da seviyorlar böyle. 5, 6. Babamın telefonu çaldı. Sanırım 6. bardağa koydum herhalde unumu. Unumuzu her zaman kontrollü katalım arkadaşlar. Hani ben 6 ise 6, ondan sonra ne bileyim 5 bardaksa 5 bardak koymam hiçbir tariflerde mesela. Muhakkak kontrollü bir şekilde koyarım. Çok sert bir hamur da değil, cıvık bir hamur da etmeyeceğim. Şöyle hamurumuz ne sert ne de yumuşak bir hamur oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir 10-15 dakika beklesin. Ondan sonra şeklimizi verelim hamurumuza. Şimdi şöyle arkadaşlar küçük küçük kaşar peynirlerimi doğrayacağım.
Şöyle kaseme katayım. Şöyle biraz da sucuk doğrayacağım. Şöyle kenara kaldırayım. Biraz şöyle biber salçası, biraz domates salçası ilave edeceğim. Birazcık suyla açacağım. Birazcık yağ ilave edeceğim. Bunu dağdan topladığımız doğal, sizinle beraber topladığımız kekiklerden. Şöyle birazcık da kekik ilave ettim. Şimdi sosumuz hazır. Şimdi ayrı bir kapta bir adet yumurtamı kırayım. Ellerimi yıkayayım. Ondan sonra şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar sütümü ilave ediyorum. Yumurtamla beraber bir güzel çırpıyorum. Şimdi süt ve yumurtamı da bir güzel çırptıktan sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar yine yağ ilave edeceğim. Evet. Şimdi soslarım bu şekilde ve iç malzemelerim hazır. Artık hamurumun kabarmasını bekliyorum. Şöyle hamurumuz kabarmış.
Şöyle bir havasını indireyim. Şöyle ortasına işleyeceğim. Şöyle elimi yağlayayım. Şöyle ortasını incelteceğim. Şu şekilde tepsime koyacağım. Daha sonra içini dolduracağım. Bu şekilde. Benim senedim de vernikli olmadığından hemen hamur yapışıveriyor. Şöyle. Çok yağ da sürmek istemiyorum. Leke olur diye. İçini daha koymuyorum ki ben diğer hani bezelerim hepsini bu şekilde yapana kadar birazcık kabaracak. Ondan sonra tekrardan şöyle düzelteceğiz içini. Sonra kaşar peynirimizi ve sucuğumuzu ilave edeceğiz.
Şimdi şöyle iki tane tepsim çıktı benim arkadaşlar. İki tepsimi şöyle birazcık kabarsın diye hem şöyle tepsiye koydum. İçlerini doldurmadım. Birazcık daha şöyle ortalarını şu şekilde çökertiyorum böyle. Şimdi sucuğumuzu ve kaşarımızı koyacağız. Bu şekilde. Şimdi sucuklarımı yerleştiriyorum.
Şimdi onu yapıp bahçeye gideceğim arkadaşlar da. Ondan acele ediyorum. Annemgile yardım edeceğim. Peki burada ne unuttuk biliyor musunuz? Sosumuzu koyacaktık. Acele işe ne derler? Şeytan karışır derler ya. Şu şekilde sosumu koyacaktım ama şöyle hemen şöyle kaşarımı atmadan sosumu süreyim. Bu şekilde acele yaptığım zaman muhakkak bir şeyler unuturum, karıştırırım yani. Şimdi soslarımızı altına sürecektik. Dediğim gibi arkadaşlar, ben tarlaya gideceğim için unutuverdim. Ama neyse ki sonradan aklıma gelmedi. <laughs> Şimdi şöyle soslarımızı da sürdük altına, üzerine sucuğumuzu, en üstüne de kaşar peynirimizi atalım bu şekilde. Yine küp küp küçük küçük doğranmış kaşar peynirlerimizi de atalım. Şimdi bu şekilde birazcık şöyle göbeklerinden bastırsak daha güzel olacak. Şöyle ortalarını. Sizlerle yine bir sos yapmıştık. Şöyle çay kaşığımla şu ortalarına dökeceğim. Süt, yumurta ve sıvı yağ karışımımız vardı bunun içinde. Şöyle dökmüş olduğumuz sosumuzu şöyle kenarlara da şöyle birazcık sürelim. Kenar kısımlarını susam atacağım. Evet. Şimdi şöyle kenar kısımlarını çok az susam atacağım şöyle.
Bu şekilde birinci tepsimi yaptım arkadaşlar. Diğer tepsimi de yapıp bunu da 5 dakika falan dinlendirdikten sonra hemen fırınıma göndereceğim. Bu şekilde poğaçalarımız, pizza poğaçalarımız hazır. Gördüğünüz gibi artık arkadaşlar minik pizzalarımız kocaman kocaman kabarmış, kocaman olmuşlar. Şimdi artık fırınımdan alacağım. Vallahi şimdi gördüğünüz gibi çok sıcak. Şimdi indirdim daha fırından. Şöyle bir 5-6 dakika beklesin. Ondan sonra şöyle bir doku testi yapalım sizlerle. Çok güzel görünüyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle çayımı da koydum oraya. Evin başında yiyeceğiz. Bakın. Çok sıcak. Bir 5 dakika çayım demlenene kadar bir 5 dakika poğaçalarım da demlensin. Birazcık soğusunlar. Bir 3-4 dakika falan oldu arkadaşlar. Poğaçalarım soğudu diyeceğim ama soğumamış. Şöyle göstereyim sizlere. Poğaçalarımız arkası önü bu şekilde pişti ama çok sıcak hala. Şöyle bir tanesinin ortasını açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Hem yumuşacık hem de puf puf oldu. Bugünkü videom böyle arkadaşlar. Şimdi biz bunu çayımı koydum. Demlendi. Birazcık altına su koydum. Evin başında çocuklarla beraber yiyeceğiz. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü benim çocuklar bunu ara ara yapıyorum. Çok seviyorlar. Yapıp buzluğuna koyuyorum fırsat buldukça. Ama işten güçten her zaman yapamıyorum açıkçası. Yaptığım zaman hemen 1-2 gün içerisinde yeniyor yani. Çok fazla yapamıyorum. Şimdi bunu yerler. Birkaçını da ablamgile koyarız giderken. Akşamki Antalya'ya gideceğiz. Böyle canlar. İnşallah bir dahaki videolarımda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.